Demir, neyi Aysun Hanım'ın dikkatini çekmeden halledeceksin?
Şirketin işleriyle ilgili eksik bir evrak vardı. Ben de Aysun Hanım'a belli etmeden çözmeye çalıştım. Onu bu işlerle meşgul etmek istemedim.
Endişelenecek bir şey yok yani, değil mi?
Yok yok, her şey yolunda. Merak etme sen.
Üst üste yaşanan bu kadar şeyden sonra insan korkuyor her an bir felaket daha başımıza gelecek diye.
Haklısın.
Ee, bunları nereye asacaktık?
Ben yardım edeyim, şuraya asalım.
Leyla ablanın çantasından düşmüştür kesin bu. Şuraya koyayım da dursun.
Öyledir herhalde. Neyse ben de Tarık'a yardım edeyim bari.
Özcan, beklesene. Hatta sen gel benimle. Gel gel. Gel. Heh. Ya sana zahmet şunları bahçeye götürür müsün? Demir abi sütleri fazla fazla almış ne olur ne olmaz diye. Yazık bunlar da asılsın.
Tabii Hazan. Ee, şey Hazan. Ben tebrik ederim. Yani umarım çok mutlu olursun. Yani olursunuz. Sen, bebeğin ve Tarık. Umarım mutlu bir aile olursunuz inşallah.
Çok teşekkür ederim Özcan. Darısı senin başına. İnşallah kendin gibi temiz kalpli iyi biriyle evlenirsin. Senin mutlu olmanı çok istiyorum. Hem elini çabuk tutarsan kim bilir belki bebeklerimiz beraber büyür.
Kısmet bu işler. Hayırlısı inşallah.
Özcan bak. Sesin nasıl çıkıyor? Çok komik değil mi?
Var ya Özcan, öyle mutluyum ki anlatamam sana. Hayatımın en güzel günü olabilir yani. Senin de bunda payın büyük ama hakkını yiyemem. Hazanlarımı düzeltmem için hep akıl verdin bana. Çok yardımın dokundu, sağ olasın. Hadi gel şu süsleri asalım.
Olur asalım.
Arzu abla, şunları sana vereyim ya. Teşekkürler. Bahar. Gelinlik için sana ne kadar teşekkür etsem az. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Melek gibi bir kalbin varmış gerçekten. Allah senden razı olsun.
Estağfurullah Hazan. Utandırma beni lütfen. Senin bu en güzel gününde ufacık da bir katkım olduysa ne mutlu bana.
Ee, sen ne giyeceksin?
Aa, ben onu hiç düşünmedim biliyor musun? Bu üstümdekilerden başka bir şeyim de yok. Dışarı çıkmışken alsam iyiydi de.
Olsun canım. Bu da olur. Hem zaten mahalle düğünü yani öyle çok şatafatlı bir şey olmasına gerek yok ki.
Yine de senin bu güzel gününde özenip hazırlanmak isterdim ama bu seferlik böyle olsun artık.
E, Bahar'cığım bir gelsene sen benim yanıma. Sen benimle gelsene.
Özcan iyi misin? Betin benzin atmış oğlum, bir şey mi oldu?
Yok ya, yoruldum biraz ondandır. Terledim de zaten. Aslında biraz daha vakit varken ben eve gidip bir üstümü değiştirsem iyi olur.
İyi ama geç kalma sakın. Bak daha bir sürü iş var ha.
Tamam.
Çok teşekkür ederim Özcan. Darısı senin başına. İnşallah kendin gibi temiz kalpli iyi biriyle evlenirsin. Senin mutlu olmanı çok istiyorum. Hem elini çabuk tutarsan kim bilir belki bebeklerimiz beraber büyür.